Merhaba sevgili arkadaşlarım. Uzun zaman oldu birbirimizle görüşmeyeli. Çoktandır görüşemiyoruz. Bu nedenle YouTube'da videolarımızın devamını sağlamak amacıyla bir haftada bir olmak üzere bir sohbet programı düzenlemek istiyorum. İnşallah dinimize son zamanlarda getirilen bir takım karalamalar, efendime söyleyeyim, sokulmaya çalışılan bid'atlar, yanlış inançlar, itikatlar üzerine konuşmak istiyorum. Bir ikincisi, bir de hakikaten bizim dinimizin kadına olan, efendim insana, tabii ki topyekün insanlara, insanlığa verdiği değerle beraber kadına verdiği değeri, kadınların dinimizdeki yerini, görevlerini, erkeğin yerini ve görevlerini, aile hayatının önemini anlatan bir seri videolar yapmak istiyorum. İnşallah bunda muvaffak olabiliriz. Muvaffak olursak eminim bir açığı kapatacaktır. Tabii ki bu konuda bizden fazla iş yapanlar da olabilir ama ben bu videoyu sadece tanıtım amaçlı olarak, duyuru amaçlı olarak çekiyorum. Biz de kendi çapımızda bir hizmet yapmak istiyoruz. Yani İslam'ın güzel yüzünü, İslam'ın evrenselliğini, onu engellemeye çalışan ne kadar kendisini alim zanneden yahut da işte efendime söyleyeyim muhalif görerek ona saldıran insanların, yanlış bilenlerin varsa onların bilgilerinden temizlemek istiyoruz. Kısaca amacımız bu, hedefimiz bu, gayretimiz bu. Cenab-ı Hak muvaffak eder inşallah. Bu konudaki videolarımızı yayınlamaya devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi YouTube'da bizim birçok videomuz var. Kafa karıştıran sorulardan dinimizi basit manada öğreten 9 mesele. Yani farz, sünnet, vacip, haram, helal, müfsit, mubah, mekruh gibi dinin emirlerini anlatan 9 mesele. Onları işte anlattık. İtikadi meseleleri anlattık. İmani meseleleri anlattık ama pek çok arkadaşımızın zannediyorum haberi yok. Onları da bilgilendirelim. İnşallah burada devam edeceğimizi bu videoyla duyurmuş olalım size. YouTube'dan devam edelim istiyorum. Yani diğer yerlerde de yayın yapabiliriz. O problem değil. Ama daha fazla kitleye ulaştırabilmek için videoların kalıcı olması gerekiyor. Kalıcı olarak burada kalsın istiyorum, yayınlansın istiyorum. Bu da olabilir. Ama şöyle de olabilir. Instagram'da yaparız yahut da daha önceden 2 sene devam edip yaptığımız gibi Facebook'ta yapabiliriz. Hangisinde isterseniz bunlardan birisinde yapalım ama mutlaka YouTube'da da videolarımızı yayınlamış olalım. Çünkü zarar verici çok şeyler var YouTube'da. Biz de oraları bir antivirüs gibi temizleme girişiminde bulunalım inşallah. Buna gayret gösterelim. Allah yardımcımız olsun, yar ve yardımcımız olsun. Bu büyük hakikate bizleri hadim eylesin. Bizler zaten inandığımız şeyi başkalarına duyurmakla yükümlü, mükellef insanlarız. Bilgilerimin de benimle ahirete gitmesini istemem. Dünyada da kitaplar yazdık. 80 küsur tane kitap yazdık. Hatta yayınlanmış olsa belki yüzü bulacak. Elimizde o kadar çok kitap çalışmalarımız var elhamdülillah ama tabii insanların hepsi kitap okumayı sevmiyor. Belki okuduğunu anlamıyor. Belki onlarla işte efendime söyleyeyim bilmiyorum ulaşamıyor. Bir şeyler, bir sebepler var. Bu yüzden okumaktan çok dinlemeyi seviyor. O zaman biz de anlatarak meselemizi dile getiririz. Kendilerini de bu konuda hazırlamış oluruz. Kitaplarımızı biliyorsunuz. Dua serisi var. Dua ile korunma, dua ile ruhsal tedavi, dua ile gelen şifa. İşte efendim dua kapısı, önemli olan duaların nasıl yapılacağı, nerede, ne zaman yapılan duaların daha çabuk kabul edildiğine dair usulüne, şartlarına, kurallarına göre dua etmeyi anlatan bir kitap Dua Kapısı. Tövbe Kapısı var. Ondan sonra efendim esmalarla ilgili dua kitaplarımız var. Esma-ül Hüsna'nın keşfi, Allah'ın isimlerinin sırları var. Esma zikri var. Esma-ü Şifa var. Rabbim senden istiyorum var. Ve bunlarla yapılmış duaların kabul edilmiş örnekleri olan kabul edilmiş dualar var. Var da var elhamdülillah. Yani onlarla tanışın, onlardan da faydalanın inşallah. İmanı özellikle bu Z kuşağı denilen genç kardeşlerimize anlatan çok önemli bir kitabımız daha var bizim. İnsan Tefekkür ve İmandı. Fakat onun yeni baskısı Sen Bir Mucizesin. Dikkat et kendine, kendini hafife alma şeklinde ele alınmış, insanı anlatan, insanın azalarını, uzuvlarını ele alıp anlatan ve ondan yola çıkan bir kitap aynı zamanda bu. Aynı zamanda iman esaslarında ince ince işleyen, sıkıldığımızda, bunaldığımızda ne yapacağımıza dair örnekler veren, dualar veren, örnek esmalar veren bir kitap çalışması oldu. Bakalım yayıncımız bizim Yani öyle kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Allah muvaffak etsin onu da. İnşallah o da sizlerin ellerinize ulaşacaktır. Allah'ın izniyle. Kıyamet, Deccal, Mehdi, Mesih zaten bizim yıllarca ilgilendiğimiz konular. Metafizik konular bizim ilgilendiğimiz konular. Biliyorsunuz bu ruhsal tedavi, dua ile gelen şifa, dua ile ruhsal tedavi, dua ile korunma. Bunlarla ilgili bir de rukiye çıkacak şimdi. Yani onlardan sonra 84-85 olacak kitaplarımız Allah'ın izniyle. Yeni çıkanlarla beraber. İnşallah böyle bir hizmet vermeye devam ediyoruz. Cenab-ı Hak nazarında kabul ve makbul olsun inşallah. Sizler de onlardan faydalanın. Dualarınız bana yeter. Alınmasa bile dinlenmesi inşallah fayda olur. Sadre şifa verir. Bir şeyler yapmaya gayret gösteriyoruz. Şimdilik bu bir tanıtım olsun. Bu bir reklam olsun. Yani bildiri olsun. Bundan sonra inşallah gerçek videolarımızı çekmeye başlayacağız. Allah'a emanet olun. Sevgilerim, saygılarım, dualarımla birlikte.